Bir röportajında kendimi güzel bulmuyorum diyorsun. Başka bir röportajında da kendimi beğeniyorum diyorsun. İkizler astrolojik olarak hangi evinde? <laughs> İlk önce bunu sormak isteriz.
Evet.
Bu kafa karışıklığının sebebi nedir?
Kafa karışıklığı değil. <clears throat> Ama birçok tutarsız açıklamam var.
Ben böyleyim diyorsun. <laughs> Kime ne be?
Yani ne yapalım? <laughs> Neden dolayı?
<laughs>
Çünkü işte 19 yaşımdan beri yapıyorum. Ve 19 yaşından beri işte yaptığınız işin boyutu ne olursa olsun <laughs> sonuçta size bir mikrofon uzatılıyor.
Evet.
Ve söylüyorsun o bir şey.
Ve <laughs>
2 sene sonra fikirlerin değişiyor. Ki çok normal olarak.
evet, haklı olarak. Evet.
Sonra fikrin değişince de diyorlar ki sana 2 sene önce böyle dedin. Derim tabii, 2 sene önce hangimiz aynıydık? O yüzden bunun bu konuyla hiçbir alakası yok ama bunu açıklamak istedim. Çünkü çok tutarsız şeyler söyledim.
Evet.
Bu güzellikle alakalı da mutlu bir anda sorulduysa bana kendimi çok beğeniyorum demişimdir.
Hı hı. Aynen.
Ama çok mutsuzsam da hani şey demişimdir ya, aman ben güzel değilim demişimdir. Ya aslında güzel bulmaktan ziyade kendimi beğeniyorum.
Anladım.
Yani kendimle barışığım.
Hı.
Onu demeye çalışmışımdır umarım.
Umarım. <laughs> Onu demeye orada öyle demedi, burada demiş oldun en azından.
Umuyorum öyle. Onu demişimdir. Demiş olayım ben.
Gayet iyi oldu ben. Bu arada bu şey yani Türkiye'nin en güzel yüzlerinden biri seçildin sen, değil mi?
Evet.
Doğru hatırlıyorum.
Hı hı.
Buna rağmen bunu konuşuyoruz yani.
Evet.
Aynen.